Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar dünkü borsa düşüşünü değerlendireceğim. Dün speküle edilen birkaç konu vardı. Bu konulardan en önemlisine değineceğim. Bir de aramızda tabii ki hem yatırımcılar var, borsacılar var, kısa vadeli alsat yapanlar var. Biraz finansal piyasalarda bu tarz riskler nasıl hedge edilir, nasıl yönetilir, nasıl bakmamız lazım? E, teorideki tanımlardan biraz bahsedeceğim ve nasıl korunacağınızı da video içerisinde söyleyeceğim. E, tabii ki yani hem Twitter'da hem YouTube'da çok fazla paylaşım yapılıyorum. Şimdi e, bu paylaşımların altında bazı yorumlar yazıyorsunuz. Hepsine yetişmem çok zor ama e, dün mesela şöyle bir yorum yapılmıştı. E, şimdi borsa düşünce e, herkes birilerini suçlamaya başlıyor. İşte S P K göreve çağrılıyor. E, gerçekten on seneden fazladır bu piyasalarda yatırım yapıyorum ve hiçbir zaman e, yani bu yorumları kabul etmiyorum. En azından benim yatırımcı kitlemde, benim takipçi kitlemde e, olmaması lazım. E, çünkü arkadaşlar borsada bakın beş yüz tane şirket var. Tekrar ediyorum. E, bu beş yüz tane şirketin iki yüz elli tanesi, yarısı gerçekten yatırım yapılamayacak şirketler. Yani bir şekilde benim radarımda asla olmayan şirketler. Bunu zaten biliyorsunuz, çok fazla anlatıyorum. Borsada yatırım yapılabilecek seksen yüz civarı şirket var. Bunlar içerisinden bir eleme yapmanız lazım. Yarısından fazlası gerçekten yatırım yapılmayacak şirketler. Yani öncelikle bu şirketleri tespit edecek sizin bir donanımınız olması lazım. Ve ben elimden geldiğince size bu tarz şirketleri anlatıyorum bu kanalda. Yani o kadar temel analiz yaptım ki yapamadığım da var. Vaktim olunca yapıyorum. E, sonuçta bu çalışmalar zaman alıyor ama yani borsa düştüğünde piyasayı suçlamak arkadaşlar e, kesinlikle bence doğru yatırımcılık anlayışı değil. Çünkü siz bugün çok net bir şey söyleyeyim. bist dışarıda mesela Amerikan piyasalarına herkes girmek istiyor. Amerikan piyasa, yani BIST'te başarılı olamıyorsanız Amerikan piyasalarında başarılı olmanız bence çok daha zor. O piyasalar çok daha sert. Aramızda o piyasalara girenler var. Bilanço beklenildiği gibi gelmiyor. Hisse senedi yüzde otuz değer kaybediyor. Ya da beklentisini örneğin üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek beklentisini aşağı revize edilen şirketlerin hisse fiyatları bir anda yüzde otuz düşebiliyor. Siz bist tarafında yüzde on artı eksi tavan taban limiti varken, portföyünüzü dengeleyemiyorken buralarda bazı şeyleri başaramadan Amerikan piyasalarında hiç var olamazsınız. O yüzden bist gerçekten kolay bir piyasa ama önce kendinize dönüp şunu yapmanız lazım. Ben doğru şirketlerimi seçiyorum. Doğru şirketleri seçmezseniz e, bu piyasada e, yani bu tarz başkalarını suçlamakla maalesef bir yere gelemezsiniz. Dün de e, speküle edilen bir konu vardı. Mehmet Şimşek'in istifası e, konuşuldu. Bu speküle haberle borsa işte düştü. Şimdi Einstein'ın bir sözü var. E, aynı hataları e, yaparak farklı sonuçlar beklemek e, aptallıktır diye. İşte o tartışılır gerçi Einstein'ın sözü mü değil mi ama E, Türkiye biliyorsunuz Naci Ağbal döneminde iki bin yirmide geldi Kasım'da. iki bin yirmi bir Mart'ta görevden uzaklaştırıldı ve uzaklaştırıldığı tarihten itibaren borsadaki şuradaki düşüşü yaşadık. Yani Eylül'e kadar e, borsa düştü. Bu tabi e, logaritmik olduğu için şu anda bu düşüşün seviyesini belki çok hissedemiyorsunuz ama borsa artmadı, düştü. Bu yedi sekiz ay böyle gitti. Şimdi tekrar böyle bir şey olursa tabii ki e, piyasa korkuyor. Yani bütün o aldığımız kazançları, kaşıkla verilenleri kepçeyle almaktan korkuyor. Çünkü bir ekonomik plan konuldu, yabancı yatırımcı ikna etmeye çalışılıyor vesaire. Ama e, tabii ki speküle edilen şeyin yalanlandı. E, özellikle Mehmet Şimşek kendi şeyinde paylaştı bunu, Twitter'ında paylaştı. Şu an böyle bir şey yok. Dolayısıyla bu tarz spekülasyonlarla satılan borsada borsayı suçlamak, şirketleri suçlamak kesinlikle doğru bir yaklaşım değil. Ve bunlar her zaman olacaktır. Şimdi finansal piyasalarda ben biraz işin teorisini size anlatacağım. Çok kısa kitabi bilgiyi göstereceğim. Çünkü şimdi Twitter'da, sosyal medyada, YouTube'da birçok şey izliyorsunuz. Herkes piyasayla ilgili, borsayla ilgili konuşuyor ama gerçekten finans anlatan bu işin ben çok az olduğunu düşünüyorum. Gerçekten piyasalarda bunların tanımları var. Şimdi siz bir portfolyo oluşturduğunuzda, siz bir yatırım yaptığınızda arkadaşlar piyasada iki türlü risk vardır. Risklerin tanımı iki türlüdür. Bir tanesi sistematik riskler, bir tanesi unsistematik risk dediğimiz sistematik olmayan riskler. Ve siz bir portföy, bir yatırım yaptığınızda hangi yatırım olursa olun bu iki risk de aslında birleşir ve toplam riskinizi oluşturur. Şimdi bunlardan bir tanesi sizin eleyebileceğiniz risk, bir tanesi eleyemeyeceğiniz. Sistematik risk dediğimiz arkadaşlar ki işin bakın buradaki büyük yoğunluk buradan geliyor. Tanımı da örneğin ekonominin durumu, bir anda vergiyle ilgili bir reform yapılması, bakanın istifa etmesi, yani etki alanınız dışında olan şeyler sistematik risklerdir. Bunları yönetemezsiniz. Bunlar sizin bu yatırımı yaptığınızda, ev yatırımı yapsanız da, altın yatırımı yapsanız da dolardı. Şimdi K K M diye bir anda bir şey çıktı örneğin. Dolar düştü, borsa düştü e, ya da işte yarın öbür gün başka bir şey çıkacak. Bunları elemenin e, hiçbir yolu yok. Bu riskler olacaktır piyasalar yapıyorsunuz. Yani yarın konut yatırımı yapanlara da sesleniyorum. Konut yatırımı yaptınız diyelim. Yarın öbür gün Türkiye'de bir yasa çıkar. Bu konut yatırımı çok e, mantıksız hale gelebilir. İşte kiralara yüzde yirmi beş tavan zammı. E, bu mesela sıkıntılı bir durum. Yatırım yapanlar için ev fiyatları yükseliyor. Siz o yatırımı yapacaksınız ama kirada tavan var. Yani iki üç sene sonra aldığınız kira düşük kalıyor gibi şeyler. Bunlar bizim elimizde olmayan şeylerdir. Ama sistematik olmayan riskler, bizim yatırımcılar olarak buraya odaklanmamız lazım. Bizim yatırımcılar olarak odaklanabileceğimiz şey e, bu sistematik olmayan riskleri elemektir. Bunlar da özellikle bir portföy oluşturduğunuzda ki hisse portföy yönetimi eğitiminde detaylı anlattım ve bu Excel'i kanaldaki geçmiş videoları izleyenler biliyor. Çok örnek bir portföy oluşturduk. Asla bunları alıp şimdi portföy oluşturmayın. Yatırım Tavsiyesi değildir. Burada örnek bir e, mantık anlatıyoruz. Bir portföy oluşturduğunuzda mesela o portföyün sektörel çeşitliliğini oluşturmanız lazım. O portföyün ne kadarının büyüme, ne kadarının e, blue chip, ne kadarının defansif e, şirketlerden olacağını ayarlayabilirsiniz. O portföyün ağırlığı arttığında, örneğin burada neyi göstermiştim? Bazı şirketler çok değerleniyor ve siz mesela yüzde onluk on şirket portföy oluşturduğunuzda ve bu dağılım bu şekilde e, değiştiğinde sizin bu ağırlıkları düzeltmeniz gerekiyor ki bu portföyün standart sapmasını düzeltebilin. Tekrar şu noktaya getirecek hareketi yapmanız lazım. Şimdi bunlar sizin kontrolünüz alanında, etki alanınızda olan şeyler. Dolayısıyla siz arkadaşlar port, bu borsaya yatırım yaptığınızda e, sistematik risklere hiçbir şey yapamazsınız. Yani faiz kararı vesaire, bunlardan sadece korunabilirsiniz. Bunlardan e, özür dilerim, bunların e, açıklanan şeylere karşı e, önlemler alabilirsiniz. Portföyünüzdeki ağırlığı azaltırsınız, başka şeyler yaparsınız ama amacınız şurada sistematik olmayan riskleri yönetmektir. Bu da doğru şirketleri seçmek, doğru zamanlarda alım satım yapmak, doğru portföyü oluşturmak gibi gibi sizin yönetebileceğiniz şeylerdir. Şimdi bunu yapmanın belli bir sürü türü var ama günün sonunda şunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın bu dolar bazında ben bu grafiği çok gösteririm ara sıra videolarda. Türkiye'de bunlar her zaman olacak. Burada gördüğünüz her şey arkadaşlar iki bin on üçten iki bin yirmiye kadar Türkiye'nin başına gelen işte karar aldığı seçim, siyasi konuları anlatıyor. Şimdi bunları soru, şu soruyu soralım. Bunlar sistematik mi? Sistematik değil mi? Bunlar sizin elinizde olan şeyler mi? Engelleyebileceğiniz şeyler mi? Hayır arkadaşlar. Hiçbir şey yapamazsınız. Dolayısıyla bir portföy ya da bir yatırım yaptığınızda bu riskleri almak zorundasınız ve bu riskleri alırsınız. Şimdi bu risklere bağlı olarak siz eğer alsat kararı verirseniz, şirketlerinize çok fazla bakmazsanız orada kaçırdığınız büyük fırsatlar olabilir. E, o yüzden e, piyasada öncelikle şuna karar vermeniz lazım. Ben nasıl bir yatırımcıyım? Ben nasıl bir portföy oluşturacağım? Hedefim ne olacak? Çünkü bu riskler her zaman e, bu piyasada olacak. Yani bundan altı ay sonra, bir yıl sonra Türkiye'de ne olacağını bilmiyoruz. Türkiye'nin en büyük problemi zaten belirsizlik ve öngörülebilir, öngörülebilir olmama. Ve Mehmet Şimşek'in şu anda çözmeye çalıştığı durum o. Dolayısıyla Borsa İstanbul'a döndüğümüzde teknik olarak e, şimdi sizin yapabileceğiniz şey, dün mesela borsaya baktığınızda birçok hisse düştü, bazıları çıktı. Özellikle yan tahtalar daha böyle bist yüze korele olmayan, betası düşük e, şeylerde hareketler gördük. Dolayısıyla mesela ne yapabilirsiniz? Portföyünüzü beta anlamında dengelemeye çalışabilirsiniz. E, portföyünüzde sadece bist yüz, bist otuz şirketleri varsa bist yüz dışı eklersiniz. Çok fazla bist yüz dışı varsa biraz bist otuz eklersiniz. Temettü portföyünüzse daha farklı bir e, içerik hazırlarsınız, yatırım yaparsınız. Dolayısıyla yapabileceğiniz türlü şey var ama e, Mehmet Şimşek'in istifası ya da olası spekülasyonlardaki alsat kararı vermek ya da bundan e, moral bozmak, bunlarla işte S P K'yı suçlamak Ee, arkadaşlar biraz e, bu konularda kendimizi geliştirmemiz lazım. Dolayısıyla e, bu konulara çok kafa takmamak lazım bazen de. Sizin çünkü elinizin e, kontrol edebileceğiniz şeyler değil. Dolayısıyla siz kontrol edebileceğiniz şeylere e, burada odaklanmaya çalışın. Örneğin e, doğru şirketleri seçmeye çalışın. Doğru şirketlerin e, değeri arkadaşlar, ben bunu çok kez gösterdim. Bu videoda hazırlamadım ve sadece göstermedim. Doğru şirketlerin değeri iki bin on üç iki bin yirmi döneminde bir sürü sistematik riskler olsa bile, Türkiye'de birçok sıkıntılı durum olsa bile yirmi katına otuz katına çıkmış hisse değerleri var, şirket değerleri var. Çünkü üreten şirketler, çalışan şirketler, büyüyen şirketlerin hisse fiyatı artıyor. Yani bu bir gerçek. Dünyada da artıyor, Türkiye'de de artıyor. Bunu unutmayın. Dolayısıyla e, portföylerinizi önemli olan doğru şekillendirmek ve yönetebileceğiniz, etki edebileceğiniz alana aslında sizin ateş etmeniz lazım. Şimdi teknik olarak gelelim. İşin önemli bir kısmı umarım anlaşılmıştır. E, ben o yüzden bu tarz durumlarda hiçbir hareket yapmıyorum. Benim e, odağım hiçbir zaman bunlar değil. Bizde şu anda iki senaryo var teknik olarak, T L olarak. E, ben şu range bölgesinde alıcı, yani bir destek, yani dün zaten yalanlandı. Pazartesi günü muhtemelen e, geri alacaktır bu kazançlarını diye düşünüyorum. Tabii ki bir yorulma vardı endekste, bunu görüyoruz ama iki senaryo var. E, bu senaryodan yukarıya çıkmasını daha olası görüyorum. Tekrar tepki almasını. Bu senaryonun altında kalırsa da arkadaşlar, yani şu range yapısını, şurada gördüğünüz şu iki seviyenin ki mouse imlecinde yedi bin üç yüz doksan bir ile yedi bin beş yüz otuz altı seviyesinin altının kırılmasında da beklentim yedi bin yüz kırk dokuz olur. Bunlar olursa ana trend ya da borsadaki uzun vadeli beklentim değişir mi? Değişmez. Çünkü borsa dışında şu anda bir alternatif en azından ben Türkiye'de görmüyorum. Dolayısıyla genel beklentim değişmez ama kısa vadeli iki olasılık senaryosunda şurası şu an kritik bölge. Pazartesi ben yüzde altmış biraz daha bu yeşil senaryonun olacağını düşünen taraftayım. Dolar bazında baktığımızda yine benzer biçimde beklentim, daha önce biliyorsunuz anlatmıştım, bir formasyon. Dolar bazında da biraz geri çekilme ve daha sonra tekrardan yukarı bir e, hareket olabileceğini düşünen taraftayım. Burada da belli seviyeler var. Bu belli seviyelerde her zaman takip ediyorum. Trade edenler için bu belli seviyeler önemli. İşte geçtiğimiz günlerde hatırlarsanız iki yüz işte e, geri çekebilecek bölgelerde paylaşmıştım. iki yüz doksan dolar civarındaki o, o seviyeyi. Dolayısıyla takip ediyoruz bu dolar bazında da T L bazında ne, ne olacak? E, Borsa İstanbul'da bu görünüm, bu düzeltme e, ortada, yani uzun vadeli, orta vadeli görüşümü değiştirmiyor. Çünkü orta vadeli görünüm şu anda makrodan geliyor. Teknik görünümün bozulduğuna emin olduğumuzda oturup tekrar bakarız. Eğer teknik görünüm ciddi bir bozulma, trend ciddi bir bozulma gösterirse bize, o zaman deriz ki makroekonomik, teknik makroekonomiyi desteklemiyor. O zaman başka bir e, önlem almamız, başka bir portföy yönetimi stratejisi oluşturmamız gerekebilir. Ama şu an e, borsa evet sert düştü, yüzde üç panik olmuş bir e, grup yatırımcı var. E, onlara nasıl piyasaya baktığımı e, sadece paylaşmak istedim. Umarım arkadaşlar e, sizler için de e, faydalı olmuştur diyelim. E, ilerleyen günlerde zaten arada biliyorsunuz haftada bir teknik paylaşımlar yapıyorum. E, tekrardan dönüp bakarız. E, bizim odağımız şirketler olduğu müddetçe e, teknik seviyeler bizim için sadece trend takip, doğru zamanlardan alım ya da risk azaltma bölgeleri oluyor. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.